Ara oğlum herkesi zikre Yok bunu... yayından sonra Zikre bunları yapan kim amına koyayım Aa, harbi lan <laughs> Ne? Oğlum bir şey diyeceğim bunları Zikre'ye yollayalım mı lan ya Uyuyordur Zikre bunu... şu an Bunları yapan kim amına koyayım <gülüyor> <Of>. <gülüyor> Bu neymiş Bırtta mı vardı bunlar? Şu kısa çevrilmiş şeylerinizi bir ifşa alayım ben. Dur bir 15 bin kişiye dur. Dur siliyorum. Silme silme sikerim bak. Çok silerim. şey var burada ya. Tamam dur çok hayır. Hay çok yazışma var abi. Senin vardı abi onu sil. Be silme benimkini de açarız lan. <gülüyor> Arkadaşlar. <gülüyor> çok eski bir tane var abi <laughs> aslında onu bulmak lazım. Şimdi değişik mixler yapıyoruz. Öncelikle Mert. <laughs> Şimdi şu kız sesinde bir konuşur musun Mert'ciğim? Mert gitti mi? Şu <laughs> an utancından konuşamıyor Mert bir konuşur musun kardeşim? <laughs> Tüh be. Mert'in daha güzel var Son alalım Mert abi son alalım. Dur dur. Çok başka güzel. var bir tane bu arada harbiden güzel. Ben atıyorum tek tek abi. Sen tek tek mi atacaksın? <laughs> dur bir dakika. Bırt'ta ne konuştunuz bu oğlum? <laughs> çok konuşurdu abi. abi. Bulup atalım mı oradan? Ben atacağım atayım mı yukarı çıkayım mı oğlum? Atıyorum bir özelden atıyorum. Bıraktım. Ha özelden atıyorsun pardon. Arkadaşlar ben Zikra bildiğin kategori olmuş. Devam, <gülüyor> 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 zikra bildiğin kategori. Aa. Bakar mısın şu güzelliğe ya kod yazmadan önce? Yalnız Zikra bir şey diyeceğim ayıya andır ya. Abi Mert bu ne ya? Resmen aile içi karıştırıcı kadın profili ya. Ah bebeğim benim. işte evet. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha. Flower Photoshop var ya. Bu normal değil. <laughs> bu arada çok giderim var ha. Şimdi Hadi asla asla ya. değişmeyen birini yolluyorum size. Göre. Abi yapma ya. Asla değişmemiş <laughs> ha, birini yolluyorum. Akala ne alakası? Ne yapsana. <laughs> Neyin sesi oğlum? Aynı sınavına koyayım. Bir şey yok gibi solundan sağından saçınmış. Ne Başka, başka bir, değiş <laughs> ki bir değişikliğin yok gibi değişikliğin. Dudağın aynı, burnun aynı, gözün aynı, kaşın aynı, gözlük aynı. Kamer kamerayı bir kamerayı. kamerayı, Bireka, bir kamerayı. Bak, hiç hoş değil. Hiç işte de hoş değil. Abi kamerayı bir tık yukarı alsana kapatıyor Hakan'ın solunu. Hayır çekiyor. Değişmiş mi? Değişmişim ya. Ben bile bir etkilendim kendimden amına koyayım. Çok güzel kapıl olurmuşsun kendinle bak. Bu Var çok güzel gezer. Ben sana asıl şey atayım. Birisi bana özelden attı abi. Rani'nin. Bir de şuna bak. Ben gitmeydim oraya be. Grebe bakalım. <laughs> ben nasıl bir kadın oldum ya. Ne kadar acıydı. Dur bak. Not tutuyorum aşağıda ama. Ya ben olmamışım yani benden olmaz kadın oğlum bak ne söylüyorum bu baya. Ah, benim Whatsapp grubuna attığımız Tam WhatsApp İngilizce öğretmeni şey. bu ya. Evet, İngilizce oğlum, bu öğretmeni aynen öyle. Sekste özel okul İngilizce öğretmeni ya. Bekle abi ben seninkini bulacağım. Neyi bulacağım? Abi bırta bırta attım. Whatsapp Oo, grubuna atmıştık. Mert'e bak. Ya o attı mı bak abi Mert'in. Oğlum Bayağı gül, gül gibi olmuş lan. Danla bilişe andırıyor. Evet danla bilişe benzemiş. Mert'e mertebi yükseldim ben de. Yan. Selamlar. Balaska'dan baktım onu. Bu ne? Abi yengeciliği salıp abiciliğe başladı. Diye bir e, grip geldi gene Yupe'den. Allah'a emanet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Vallahi çirkin ya. Aklı ah, burun son attığı da iyiymiş ya. Abi. <laughs> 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 dur bir dakika, Gökay falan var daha, dur. Bir dakika. <laughs> Nerede lan bulamadım. O kadar çok yere attınız ki. Hah. Buldum. Şimdi size reisi gösteriyorum. <gülüyor> <gülüyor> Cennet Mahallesi Ferhat. <laughs> Sonunu izle. Ne delikanlı var? Ya. Ne tarcanırmış ya yani, Tuğkan abi. <laughs> Ne ya, abi. <laughs> ben abi atıyorum sana zaten bu bir arada. Efsane değil mi ya? Aleyküm. Selam aleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Aleyküm selam. <gülüyor> Efendim? <gülüyor> yani bir Olaydan alamıyorum. bir haber. Kardeşim ne bir yayına oldu? baksana bir sana hatun bulduk. <laughs> Oy çıtıra bak. <gülüyor> <gülüyor> Güzel oldu açsana abi. Onu güzel olan 50 bin 50.000 tane şey var. Dur beni şey. var ya sarı saçlı. Abi güzelmiş dedik. Bu arada Hepsi güzel abi. derin direkt olarak Kemal. Evet, evet. ya o direkt Kemal'in. Yani. Kemal yani. Bu kadar <laughs> olmaz arkadaş. <gülüyor> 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 Dur bak. Senem var. Senem bayağı. Yakışıklı. Senem bayağı yakışıklı olmuş. Bayağı yakışıklı yani. Aslan gibi delikanlı. Ondan sonra Son bir Cuma... iktisat öğrencisine dönmüş ya. Eee Senem yakışık kardeşimizin manitası. <laughs> Gökaye. şey diyeyim mi? Uygulama çok iyi yazılmış ya. Yani. <laughs> Hemen bir tane <laughs> yap. Yani bir düşünün ama cidden hani şey yapıyor yani iyi yapıyor. Sayına geliyor. Evet Sayına var. Gök Gökay da şok. Abi Sayına. Sayına bakın bunu. Bak. Ben Koray'ın orijinalini unuttum ya. Uy emine güyü. <laughs> Yengeme benziyor diyordum. Birebir yengem olmuş çocuk. <laughs> evet gene bir reis geliyor askerden sonraki fotoğrafıyla. Kim? <laughs> askerden yaklaşık bir ay sonra sakallar çıkmış hali. <laughs> Bu ne amına koyayım? Düşük bütçeli Hindistan. Evet. <laughs> Kır, şey yeni popstar, yeni popstar, yeni popstar. Reis ya. Dur bakayım. Reis bir nargile çekecek gibi ya. Bu arada hiç değişmeyen aynı güzellikte. Şirin mi şirin. <laughs> Derine Aynen. çok benzemiş bak. Bu. Şey ben derin olmuşum ya. Evet niye mor saçın? Onu renk renk yapmışlar ya sarısı var siyah var hangisine kalk şey yaparsan nasıl <laughs> ya <laughs> <laughs> renk renk atmışlar. İnanmıyorum bu Olur, arada seni tamam, açacağım lan bu indiriyor. Geçmiş olsun. Şey plavran. ne attın <gülüyor> <ha>? <gülüyor> attım, bakıyorum. Yok abi benden olmuyor bak. Oo, abi nasıl ya. olmuyor? Bunu var ya yok yok edersin ha. <laughs> yok, yok lan olmuyor ya. Bir, bi. bir... abi ikinciye bak. İkinci daha da gerçekçi. Bunu nasıl yok etmezsin abi Allah aşkına nasıl <laughs> abi, ya? Abi kediyle olan var kediyle. Bir şey söyleyeceğim Oy. bak bakışlarımla yok ederim ha. abi şeye benziyor. Limon limon bir sonraki. Andırıyor şeyi. Neydi kızın adı? Bir andırıyor. Kardeşim Mine Tugay ciddi demeyeceksin inşallah. Evet. Ya saçmalama ya. Ne alakası boş şey var ya. Bu doğal, Anladım. doğal Anladım. güzellik bu. Aslan gibi <laughs> hatun var ya canavar gibi hatun hayırdır ya. Peki bir şey soracağım abi. Sen niye story'yi ekran görüntüsü alıp WhatsApp profil fotoğrafı yapmıştın yukarıda kutluyorumlu? <laughs> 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 ne bileyim lan, üşenmişimdir orada. <laughs> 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 bu ne? Aa Mert de beni birleştirmiş. Oğlum çok yakışıklı olmuş lan. O, abi, mi alpha. <laughs> o birleştirmeler çok iyi abi ya sarıyla <laughs> seni birleştirmişler ya sarıyla sen bir numara olmuşsun. Sakalım çıksa bırak. bir de mavi lens taksam bir de burrumu yaptırsam işte <laughs> anca benziyorum <mu>? böyle <laughs> şey. Postman oluyorsun. Baya net ha sniper ya. Başka ne vardı böyle birleştirmeler vardı ya dur. Sarıyla seni atıyorum abi dur. At bakayım bir sarıyla beni birleştirmişler amına buldum buldum. Abi baya olmuş ama yani. Ne sanıyordunuz oğlum? Saru aslında Tukan. Aynı. Abi elime koordinin şeyi geldi. Neyi geldi? SST. Yolla bakayım. Atayım mı? At at. Kordi'nin. Oğlum benim bir tane var. Onun zaten şeyden bulduklarından yapmışlar. <laughs> ya Allah'ım yarabbim. Abi birisi bana full abla makyajsız diye atmış. Baksana. Ne yolla bakayım. <laughs> <laughs> makyajsız fule diye mi atmışlar? <gülüyor> Teyze! <laughs> Teyzeciğim! Ya ne yavşaklar var ya makyajsız fule diye bunu niye atıyorsun ya? <laughs> Adi herif. <laughs> Oğlum biz en son video izliyorduk ha. Evet konu nereden nereye geldi? Ne oldu bir anda ya ben de anlamadım. Büstürü donate geldi göstermediklerini atıyorum birkaç tane. Vallahi göstermediklerimi at. Bu olmamış. Bende olmuyor. Bir sıkıntı var bende. Nasıl bakayım. olmuyor ya? Bu Güzel ne oğlum? Seninkileri. Böyle bu kadar bayık bakışlı değilim ki ben. Abi Bak, işte bunu diyordum ben. Bu çok fena ya. O tatlısın abi. <gülüyor> <gülüyor> Maşallah. Abi bir He. tane yapmışlar onu gösterdim bilmiyorum oraya bakmıyordum da. Bu, en sonuncu sensin. Bir üstteki de Can. Can Bu ben miyim? Evet. Siktir lan. Benle ne ilgisi var ama Bu kızın bildiğin burnu ağzı kızın <laughs> burnu. Et <gülüyor> vardı, <gülüyor> bu arada bir gözünü bu. koymuşlar. Ee, bir abi. gözünü koymuşlar. Kızı, üf müf yazmayın oğlum. Bu bildiğin kızın kendisi lan. Yukarıdaki de Can Kurov. Can Gideri varmış ha ne onu. Oha. İnanılmaz ya. Başka yok galiba. Dur bakayım. Var şey var, cansı var. Dur. Yani şunla şu Bu arada Tuk abi senin o Instagram fotoğrafından tam böyle keko ama güzel böyle anladın mı? Hangisi lan ne? Soldaki ha.

O zaman reisi salıyorum Ahmet'i. Al. Sal. <laughs> Ahmet mi bu? Oğlum ilik gibi hatun olmuş ha. <laughs> Ay ayı çaçarav olmuş amına koyayım. <laughs> Ahmet ya. Ahmet var ya ilik gibi vallahi maşallah maşallah Allah sahibine bağışlasın. Çok iyi program bu arada ya. Yani bayağı net çeviriyor. Evet. Affı yok. Ama a, a bildiğin çaça ça ça olmamış da yani. <laughs> ben şunu o görsem özellikli... ayı demem yani hiç alakası yok. Ya yani şuradan bir al. Şuradan şey al... yazmış. Uzaklaştır. Ayhan Yır yazmış bir chatten ama. Uzaklaştır çok kötü duruyor tişörtle. Allah Allah ya. Bu teknoloji <laughs> nelere geldi ya. <laughs> Biz hangi video izliyorduk? Burak olmuş görmedim hiç yapan. Kord Kord Atın abi bana. Kordinin ki nerede dur Attım ben sana Kordi. Üçüncü ya bu bence Kordinin daha farklı yedin yapılabilirmiş ya. Yani. <laughs> <laughs> ne olmuş oğlum Kordi sana? <laughs> zaten <gülüyor> hadi, abi, o, zaten yumuk ona niye? Zaten pozun ki? pozun troll yani hani. Sen onu koyun döve ya Rabbim ya. Hordin'in daha iyisi vardı lan. Vardır tabi lan. Bak şeye benzemişim. Ben Sır kullanmıştım onu. Allah affetsin bir zekasından şüphe ettiğimiz bir abla vardı. Hatırladın mı onu? Ne bileyim lan. <laughs> Allah affetsin diyor bir de ya. Holmes'u bilmiyorum. Bu, bu programı bana verseler ben çok pis uğraşırım bununla ya. Bu, uygulama mı bu? Bu kendi otomatik uygulama. yapmıyor mu ya? Ben öyle ee, biliyorum e, ama. Otomatik yapıyordur da işte doğru fotoğraf, kaliteli fotoğraf falan. Abi yayına gösterme. <laughs> Sadece evet. atacağım anları yazıp istiyorum. <laughs> Buna benzemişim. Ha anladım. Abi yayınlar seviliyorsun. Biz en son ne izliyorduk ya? En son bir dakika. Yapma <laughs> çok sinir bozucu ama ya. <laughs> Dur abi en şunu izleyecektik. Üf, bakışlarına kurban be. Ulan ne gönül... <laughs> ne can yakarım ha. <laughs> Tüm müzik marketlerde.